Selamünaleyküm. Dünyada ne olmuş ne bitmiş hızlıca aktaralım. Bugün Türk Devletleri Teşkilatı Zirvesi bilindiği gibi başlamış durumda. Daha çok ikili görüşmeler yapılıyor. Burada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ı göremedik. Aslında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gözlemci olarak alınmıştı. Neden kendisi yok derseniz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden buna ilişkin yeni bir detay paylaşılıyor. Gözlemci üye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ev sahibi Kazakistan'ın karşı çıkışı nedeniyle davet edilmediği duyuruldu. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği ve İngiltere Kazakistan'a baskı yaptı. Çok yazık, davet etmeyeceklerse niye gözlemci üye yaptılar şeklinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Sabahattin İsmail tarafından tepki gösteriliyor. Bu haberin doğru olduğunu not düşelim. Günlerdir bahsediyoruz. Özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan seçimi kazandıktan sonra yemin töreninde özellikle Erdoğan bir tarafına Mirziyoyev, diğer tarafına ise Aliyev'i almıştı. Fakat burada Tokayev'in pozisyonunu görmektesiniz. Kazakistan Türklerinden Babür Selam Okutan'a göre görüşmeler sırasında Tokayev Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımadı. T D T üyeliğine de itiraz etti. Tokayev doğrudan şunları söyledi. Bu Birleşmiş Milletler tüzüğüne aykırıdır açıklamasını yapıyor. Geçen haftalarda yayınladığımız haberde ise Bağımsız Devletler Topluluğu Devlet Başkanları Zirvesi'nden bahsetmiştik. on üç Ekim'de burada Rus dilinin desteklenmesi ve geliştirilmesi bağlamında organizasyonun kurulmasına ilişkin anlaşma imzalanmıştı. Üstelik Kazakistan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev'in talimatı bağlamında Rus dilini desteklemek ve Rus dilini tanıtmak için anlaşma imzalanmıştı. Bu anlaşmaya Azerbaycan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in imza attığını da hatırlatalım. Bu önemli gelişme bu şekildeydi ki aslında Türkiye'nin protesto edip Kazakistan'a gitmemesi bile gerekirdi. Çünkü adamlar bildiğiniz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni burada dışlamış durumdalar. Fakat yine de Erdoğan Kazakistan'a gitmiş durumda. Yine Macaristan'da bilindiği gibi İsrail'i desteklemiş, Gazze'deki ateşkese hayır oyu vermişti. Dolayısıyla Türk Devletleri Teşkilatı'nın şimdiden sorunlarla karşı karşıya olduğunu hatırlatalım. Diğer gelişmeler an itibariyle akşam saatlerinde son dakika olarak paylaşılıyor. Gazze şehrinde son durum haritasını görmektesiniz. İsrail ordusu bir kilometre daha ilerleyerek maalesef Gazze'yi kuzeyden güneye ikiye bölmüş durumda. İşgalci İsrail ordusu tarafından Gazze Caddesi ve onuncu Cadde boyunca doğudan batıya kuşatma tamamlanmış durumda. İsrail ordusu Zeytun ilçesine de girdi. Güneyden kuzeye yaklaşık bir buçuk kilometre girdi. İsrail ordusunun El Raşid Caddesi'ne bir nokta iki kilometre uzaklıkta olduğu da hatırlatılmış. Dolayısıyla son durum haritası bu şekilde paylaşılıyor. Bunun dışında diğer gelişmelere bakalım. İsrail ordusu tarafından akşam saatlerinde yeni bir açıklama yapıldı. Binlerce silahımız ve hedefimiz var. Her alanda her türlü gelişmeye hazırız. Düzenli ve yedek İsrail ordusu askerleri kuzeyde geniş ve güçlü bir konuşlandırmaya sahiptir açıklamasını yapıyor.
İşgalci İsrail'de terörist Netanyahu konuşuyor. Kendisi şunları söyledi. Gazze şehrinin kapılarını geçtik ve ilerliyoruz açıklamasını yaparken aynı zamanda acı verici kayıplar yaşıyoruz. Ancak hiçbir şey bizi durduramayacak açıklamasını yapıyor. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, Hamaron Tugay'ını ziyaret ederek burada Okes, Lothar ve Bilenam özel birliklerinin teröristleriyle de görüşüyor. Yine İsrail Genelkurmay Başkanı Herzi Halevi konuştu. Gazze'deki hastanelerde yakıt girişine izin vereceğiz açıklamasını yapıyor. Halevi, hastanelerdeki durumu kontrol ediyoruz. Bir haftadır bitecek diyorlar ama bitmedi. Bitince yakıt girişini sağlayacağız. Hamas'ın eline geçmemesi için elimizden gelen her şeyi yapacağız açıklamasını yapıyor. İsrail yeni görüntüler paylaşırken İsrail'de eski Genelkurmay Başkanı Yair Golan konuştu. Tünellere girmeye gerek yok. Bu büyük bir hata olur. Askerlerimiz hiçbir şekilde Hamas tünellerine girmemeli ve girmeyecek. Mesele tünel çıkışını bulup kapatmak veya düşmanın dışarı çıkmasını sağlayacak ya da ona zarar verecek dumanı içeriye sokmak. Hamas tünellerde kalmak isterse orası onlar için ölüm tuzağı olur açıklamasını yapıyor. Lübnan yarın Hizbullah Genel Sekreteri Hasan Nasrullah'ın konuşmasına hazırlanıyor. Çadırlar kuruldu. Nasrullah bir hafta öncesinden Cuma günü saat on beşe işaret etmişti. Yine New York Times'ın haberine göre Amerika Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın İsrail'e Hamas'a karşı savaşı durdurması için baskı yapacağı belirtilirken Antony Blinken'ın Türkiye ziyaretinin hala kesinleşmediği de not düşülmüş. Lübnan'ın güneyinden atılan roketler sonrasında da Kiryat Şimona bölgesinde yangın çıktı. Kazakistan Türklerinden Babüsselam Okutan soruyor. Kendisi Cumhurbaşkanı Erdoğan etiketleyerek şu soruyu yöneltmiş. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği kalıntısı rejimler yerel halkının yüzde doksan sekizi Sünni Müslüman olan Türkistan ülkelerinde neden Gazze'ye destek mitingi düzenlemesine izin vermiyorlar şeklinde. Bilindiği gibi dün Özbekistan'da miting düzenleyen yüz kişi gözaltına alınmıştı. Özbekistan yönetimi Gazze'ye destek mitingi yapanları tutuklamıştı. Daha sonrasında savaşın yirmi beşinci gününde Özbekistan Cumhurbaşkanı ilk kez Filistin'e yönelik açıklamada bulunmuştu. Fakat yine de halkın Filistin lehine gösteri yapmasına izin vermiyor. İsrail ordusu Gazze kuzeyinde Şati mülteci kampına da uyarı broşürleri attı. Derhal bölgeyi boşaltın, vakit bitti. İlerleyen saatlerde yoğun şekilde vuracağız. Son bir uyarı da olmayacak şeklinde bildiri atıldı. Çin'le tatbikat yapıyor. Çin'in P H L sıfır üçü yükleme anını ve P C H yüz doksan biri fırlatma anını gösteren çeşitli görüntüler paylaşılıyor. Son günlerde özellikle Çin Halk Kurtuluş Ordusu P L A'nın Tayvan'la gerilim yaşadığını ve yine Körfez bölgesinde Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri ile tatbikat yaptığını da not düşelim. Bu arada Hizbullah'ın Rıdvan isimli özel kuvvetler tarafından yeni bir resim yükleniyor. Başlık şu şekilde.
Marhaba'nın kapısını kaldıran avuç içine yemin ederim ki ya Haydar çığlığıyla seni varoluştan söküp atacağız şeklinde ilginç bir açıklama yapılmış durumda. Dediğimiz gibi yarın saat on beşte açıklama yapacaklar. Yine muhtemelen boş bir tehdit olur. Sürekli olarak beklentiyi yüksek tutuyorlar. Daha sonrasında İran tarafından animasyon paylaşılıyor. Çok kısaca hiç uzatmadan son duruma bakalım. Artık harita üzerinden aktarmayacağız. Direkt son haberlere bakalım. İsrail ordusu tarafından yeni bir vuruş görüntüsü paylaşılıyor. Yapılan açıklamada Hizbullah'ın askeri hedeflerini yok etmeye yönelik geniş çaplı saldırıdan bahsedilmiş. İsrail ordusuna ait uçaklar ve helikopterler son birkaç saat içerisinde terör örgütü Hizbullah'ın hedeflerine yönelik saldırılara bu şekilde yer veriyor. Bu haber dediğimiz gibi İsrail Savunma Bakanlığı tarafından paylaşılmış durumda. İsrail topçusu yine sınır bölgesinde Hizbullah'ı vururken İsrail Yayın Kurumu'na göre Lübnan'dan kuzey sınırına düzenlenen bombalı saldırıda iki kişi yaralandı. Yine Suriye ile tartışmalı Golan sınırı bölgesinde patlamalar duyuldu. Muhtemelen Suriye'den havan topu atılıyor. İsrail'de Savunma Bakanı Benny Gantz konuşuyor. Çatışmadan gelen görüntüler acı verici ve Givat askerlerinin düştüğünü gördüğümüzde gözyaşlarımız akıyor açıklamasını yapıyor. Lübnan sınırında özellikle çeşitli noktalarda sirenlerin çaldığı ifade edilirken diğer gelişmeleri zaten daha öncesinde aktarmıştık. Evet değerli izleyiciler, günün son videosuydu. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.
Ahlan artık ey deniz! Şanlı dostlar geliyor. Ummanlara hükmeden Barbaroslar geliyor. Baş koymuş huzuruna biz.